Tolga oğlum, anlat bakayım ne iş yapıyordun sen?
Baba, ben sana anlattım ya.
Olsun, ben ondan dinleyeceğim, sen karışma bana. Anlat oğlum.
Ben yazılım mühendisiyim dede. Almanya'da master yaptım.
Pastır nedir? Bunu anlamadım.
Üniversiteden sonraki öğretim yani. Yüksek öğretim.
Hmm.
M E B'de memur olarak çalışıyorum şimdi. Eğitimi dijitalleştirme üzerine, kişiselleştirilmiş eğitim üzerine çalışmalar yapıyoruz arkadaşlarla.
Çok iyi oğlum, maşallah. Boş iş yapma sakın bak. Faydalı işler yap vatana. Bunu unutma.
Sen ne iş yapıyordun dede?
Tekstil fabrikasında işçiydik biz. Okuyamadık. Levent'i okuttuk.
Olsun dede, işçiye de ihtiyaç var. Misal bak, ceviz dediğin kabuğu olmadan yetişmez. Kabuğu koruyacak ki içi de sağlam olsun. Misal ben de okumadım, kuru yemişçiyim. Ne olacak?
Bunu anladım. Ama ben bir başkaydım başka, böyle zehir gibindim. Ama şartlar el vermedi.
Biz okuduk da ne oldu dede? Girdik yine fabrikaya işçi olarak.
Doğru diyorsun oğlum. Şimdi kafası basmayan da okuyor.
Kafası basmayan derken?
Yani zekası geri anlamında. Şimdi bastırda yapacağım bak demek ki oğlum gibi. Bak ben sana bir şey anlatayım. Sene yetmiş bir.
Baba, o kadar geri gitme şimdi. Bugün günden başka.
Lan çalı saçlı çocuk bir şey sordu. Anlatıyoruz oğlum işte, ne konuşalım?
Çalı saçlı çocuk, ben otuz yaşındayım ya.
Kemal sus oğlum.
Sor bakalım damada. Mesleği saygın, hayırlı bir iş de memur maaşı geçinmeye yetecek mi? Benim kızım lükse alışkın.
Gücümüz yettiğince yaparız baba. Planımızı yaptık.
Yaparlar yaparlar. Allah çalışana verir.
Amenna, ama bir de gerçekler var. Giderler gelirlerden fazla olunca.
Biz Levent'i okuttuk, cerrah oldu, prof oldu. Ama işte her şey bir insanda da olmaz. Öküz çıktı böyle zaman.
Baba, ayıp oluyor misafirlerin yanında. Kızımın geleceğini düşünüyorum ben.
Oğlum bunu anlamadım. Çocuk aile terbiyesi almış, okumuş, yetişmiş çiçek gibi işte. E kız da beğenmiş. Benim Hilal kızım akıllı. O bilir ne istediğini.
Öyle de şimdi bir ev araba alacak bir para kenara atamayacaklarsa?
Hey de oğlum. Hana hamama takılan varacağı yeri unutuyor. Tamam onlar da önemli de gittiğimiz durak da belli ha. Şimdi ben dün otuzdum. Bugün yetmiş. Malı mülkü öte tarafa götüremeyeceğim. Ama Saliha, Salih bir eş öte tarafta senle. Onlar birbirine yoldaş olsunlar. Çalışsınlar, Allah verir. Bunu anla.
Baba, bilmiyorsun son durumları.
Geçinemezlerse de sen yardım et. Destek ol aile kuranlara. Baba ol, çözüm bak. Çocuklara fitne çıkarma.
Ya sabır.
Hallolur hallolur. Benim son numara farklı. Bizim ailenin kajusu bu.
Bizde leblebi herhalde.
Bize çekmemiş ki. Değişik bir tip. Çalışkan. Diğer ikisi gibi tembel değil.
Oho! Ağzımızı açmadan hakaret yiyip duruyoruz ya.
Şşt, sus Kemal. Büyükler konuşuyor ya. Dede senden isteyeyim mi gelini? Müsaade var mı?
İşte bakalım.
Ha, nasıldı? Gençler birbirlerini bir yerde görüp beğenmiş. Ondan bize düş, düşen Allah'ın emriyle peygamberin kavliyle kızınızı istemek. Tolga'ya, oğlumuza, kajımıza.
<laughs> Niye ya?
Yok, veremeyiz.
Hani Salih eş durak murak dedin o kadar. Fındık vaat edip ağzımıza boş kabuğu vurdun ha.
Dur bakayım sen onu anlamadın. Şimdi Tolga kalk.
Evet.
Yukarı çık, tuzlu kahveni iç. Hilal'den tamam gelirse tekrar düşüneceğim.
Ha, tamam.
Hadi kalk git oğlum, ne bekliyorsun? Çabuk bunu anla.
Ben gideyim hemen.